Arkadaşlar, YouTube'da çok garip bir şey buldum. Animelerle ilgili saçma sapan bir video. Ayrıca burada bize gönderme yapmışlar mal gibi. Ben şaşırdım, ne göndermesi. Göstereyim arkadaşlar, işte şu.
リカでは乳脂肪6%以上、タンパク質2.7%以上のものは
Arkadaşlar, bu işte.
ラクトアイス的な分類。トルコの伸びるアイスはドンドゥルマ。
ああ、あれか。
同じアイスとは思えないな。
Arkadaşlar, böyle bir şey olması imkansız.
それ言い方だ。
Oğlum, Türkçe söylüyorlar bir de ya.
はいはい、かわいいかわいい。
ドンドゥルマ言い方。
Hay dondurmanıza başlarım şimdi.
人だ。私が言ってもあんま可愛くない。そんなことないよ。可愛いよ、ゆずちゃん。
Arkadaşlar, bir de bunun yani Türk olmaması biraz garip. Neyse.